Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Mustafa ile birlikte, Mustafa bu arada benim kardeşim, e, smoothie challenge yapacağız. Ve işte bardaklarımız falan hazır. Birkaç tane de içecek koyduk. Ve buraya da isimlerini yazıp işte koyduk. Taş kağıt makas yapalım. Kim yenerse o başlasın. Bir kere yapalım. Tamam, başla.
Yeah!
Ama kötü şeyler de var. Yeah diye sevinmene gerek yok. Hadi hızlı ol.
Allah dur.
Çok hızlı olman lazım.
Karıştırayım. Bakayım şunu.
İki tane aldım, ver birini.
Allah inşallah.
Hadi hızlı ol. Çilekli kefir çıktı. En çok istediği şey buydu.
Oh oh oh.
Bak bunun ağzında şey varmış.
Ben istediğim şey. Oha.
Biz bunu açıp döküp gelelim. Evet, onunkini koyduk. Şimdi ben çekeyim. Ay ben çok heyecanlıyım. İnşallah kötü bir şey gelmez.
İnşallah gelir.
Ne gelmiş bak.
Ne lan o?
Limon suyu.
Limon suyu da güzel lan. Sen onun neresini seviyorsun?
Hemen koyup geliyorum. Bunun içinde azıcık bir şey vardı. Hepsini de buraya döktüm. Bunu oraya koyar mısın? Şimdi gel hemen çek bir tane.
Allah.
Hızlı ol.
Allah'ım sen bana güzel bir şey ver.
Çocuk yani çok iyi başladı. Hadi hızlı aç. Hızlı hızlı hızlı.
Allah Allah seni kahretsin.
Hindistan cevizi.
Yeah! İkinci istediğim.
Koy buraya kağıdı. Ya Mustafa.
En güzel başlangıç benim ya.
Ay çok kötü kokuyor. Ben Hindistan cevizi sevmiyorum ama aslında da güzel kokuyor. Yeter bu kadar.
Oo çok güzel karışıma bak sen ya.
Bunu da böyle koyalım. Şimdi ben de.
Çok güzel başladım abla ben.
Bir dakika dur.
Ne çıktı?
Su.
Allah kahretsin.
Yani en azından o kadar da kötü bir şey değil.
Oo o ne lan öyle? Çok değişik abla.
Evet. Şimdi Mustafa sen çek. Hızlı ol. Çok hızlı olman lazım.
Allah. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın.
Hadi hadi düzgün dur.
Ha, hadi.
Soda.
Yeah.
O kadar da iyi bir şey değil. Bunun hepsini dökelim mi?
Ben soda seviyorum ama dök. Zaten hepsini dökmen lazımdı abla.
Tamam, şimdi ben çekeyim.
Suyu.
Ay çok heyecanlandım. İnşallah turşu suyu sana gelir. Vişneli meyve suyu ye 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 ye.
Ya ağzını.
Ben hemen onu koyup açıp geleyim. Evet ben koydum. Yani tamamen kırmızı oldu. Şimdi Mustafa çekiyor. Şöyle otur.
Aa, hayır. Ya lütfen su çıksın Allah'ım. Bu ne?
Ananaslı kefir.
Oy yes.
Bir tek sade kefir kaldı.
Oo.
O kağıdı buraya koy. Biz bunu hemen yine açıp gelelim çünkü kapağı da var.
Oo çok
Evet şimdi sıra bende.
Sıra sende.
Ya ben bunu korkuyorum ya.
Ya benim abla benimki bembeyaz seninkine baksın.
Bir şey olmaz. Yes, sade kefir geldi bana da. En azından kefir geldi.
Allah'ım üf ya.
Çok güzel. Yoğurt zaten yoğurt gibi.
Bak sen de.
Ama bu bundan öf yani.
Evet bence de o kötü oldu şimdi. Ya o ne şampuan gibi abla ya.
Evet, çek sen de.
Ay çok merak ediyorum Allah'ım lütfen güzel bir şey.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Ay elim sıkıştı.
Hızlı ol, gel otur böyle. Hadi birini bırak.
Ya şu tamam. Lütfen bana o kötü şeyler çıkmasın. Süt ye.
Süt. Bunun hepsini dökmeyin bence, bu çok. Ya da dök.
Dök dök lan.
Sonra bunları yıkayacağız. Şimdi ben çekeyim. Aa bak ne kaldı?
Ya benim İnşallah sana o
Bak şu ikisi kaldı. Bu ikisinden hangisi bana çıktıysa Mustafa.
lütfen lütfen o sana çıksın.
Sessiz ol. İnşallah bana meyve suyu çıkar. Meyve suyu çıkarsa bu turşu suyu direkt sana kalıyor.
Yeah. Na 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 na.
Bu turşu suyu bana kaldı.
Turşusu yes.
Aa rengi çok güzel olmadı mı?
O ne lan?
Ver bundan da biraz.
Çok değişik.
Biz bunları da döküp gelelim. Evet, biz hepsini koyduk ve şeyleri kaldırdık. Bunları da şey olur diye, midemiz bulanır diye şey yaptık. Koyduk, sen de karıştır.
Ay çok.
Benimkinde turşu suyu, limon suyu var. Her şey, her bütün kötü şeyler bana geldi Mustafa zaten. Neden böyle bir video çektik?
Kefir de ama bir tane kefir verirken
Ama rengi çok güzel olmadı mı? Şöyle göstereyim. Şu şöyle şöyle çekelim.
Aa! Hangi renk o, gri mi?
Ay seninki Hindistan pembe. Seninki Hindistan cevizi çok fazla kokuyor. Bununki kötü kokuyor ama rengi de tatlı oluyor yani. Hemen karıştıralım.
Ya bakayım sen de senin kokuna. O ne lan?
Ay ben bunu koklamamıştım. Çok kötü kokuyor. Neyse. Şimdi biz şu kaşıkları da kaldırıp gelelim. Evet arkadaşlar, karıştırıp geldik şimdi.
Ay çok merak.
Sen içsene bir önce.
Bu ne be?
Çok mu kötü? Bir dakika arkadaşlar.
Abla bak.
Evet, ne söyleyecektin?
Biraz garip bir de çili olur.
Ben de bakayım tadına. Güzel, bunu bitirmek zorundasın. Bence bu çok güzel. Şimdi ben içeyim, sen de benimkinin tadına bakacaksın.
Çok çok güzel. Ben şaşırdım biraz. Şöyle çilekle o neydi? Hangisi meyveli miydi?
Ananas.
İşte onunla karışımı çok güzel oldu.
Bence sen bunu iç bitir yani. Bunda turşu suyu var. Anlatabiliyor muyum? Sen de bundan içeceksin bir yudum.
Ya niye ya?
Ama kokusu da... Ama ben rengini çok beğendim. Rengi çok tatlı.
İçmem ben ya ondan. Bir yudum sadece. Güzel.
Turşu suyu biraz acı olduğu için zaten ama bence gerçekten güzel. Kötü değil. Bir tadına bak küçücük.
Allahu Ekber.
Kötü mü?
Ya bu sade mi gibi?
Güzel değil mi?
Güzel de sade gibi.
Evet, hadi içelim şimdi. Biraz acı. Evet arkadaşlar, biz videomuzun sonuna geldik. Bence çok eğlendik biz. İnşallah siz de çok eğlenmişsinizdir. Siz de eğlendirebilmişizdir. Yani bu videonun ikincisi gelebilir, gelmeyebilir. <laughs> Bekle. Gelebilir, gelmeyebilir. Ee, birazcık masaya döküldü, bir şey olmaz, onu hemen sileriz.
Ee, lütfen videomuzu beğendiyseniz şuradan nerelerdeyse like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, beğendiyseniz yorumlara ekleyin, yorumlara yazın. Lütfen bu videonun ikincisi gelsin vesaire. Yani videoyu istiyorsanız yazın. Bize çekeriz. Mustafa, sen de bir şey söylemek istiyor musun?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Belki o videomuzda da Mustafa ile çekebilirim. Başkasıyla da çekebilirim. Görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açın. Video gelince haberiniz olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.